Rabbin bal arısına şöyle vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kuracakları kovanlardan kendine evler edin. Sonra meyvelerden hepsinden ye de Rabbinin sana kolay kıldığı yollara gir diye ilham etti. Onların karınlarından çeşitli renklerde şerbetler çıkar ki onda insanlar için bir şifa vardır. Bilinen tüm havacılık kurallarına göre bir arının uçabilmesi mümkün değildir. Kanatları şişko vücutlarını yerden kaldırması için çok küçüktür. Fakat arılar her şeye rağmen uçar. Ünlü bilim insanı Einstein arılar hakkında şunları söylemiştir. Arılar insan için hayati bir öneme sahip olduğunu, eğer arılar yeryüzünden kaybolursa insanoğlunun sadece dört yıl ömrü kalacağını dile getirmiştir. Arılar olmazsa bitkilerde döllenme olmaz, böylece hayvan ve insanlar olmaz. Bal arılarının ortalama yüz yetmiş koku alıcısı bulunuyor. Bu sayede bizim kokusunu dahi alamadığımız çiçeklerden o lezzetli balları üretebiliyorlar. Her bir bal arısı kolonisi kendisine has bir kokuya sahip ve arılar kendi kolonilerini bu sayede bulabiliyorlar. Ayrıca bir arı kolonisi çoğu dişi arılardan oluşur ve tek bir kraliçe arı bulunur. Arıların ürettikleri balı depolamak için yine kendilerinin ürettiği bal mumunu inşa ederler. Petekte bulunan gözlerin duvar kalınlığının bir milimetrenin onda birinden daha az olduğu keşfedilmiştir. Ancak buna rağmen kendi ağırlığının yüzlerce katı ağırlıktaki bal yükünü taşıyabildiği bilinir. Ayrıca bal peteği olarak isimlendirdiğimiz bu şeyin neden altıgen olduğunu hiç düşündünüz mü? Matematikçiler bu sorunun cevabını araştırmışlar ve uzun uğraşlarla hesaplamalar neticesinde ilginç bir sonuca ulaşmışlardır. Bir depoyu en az malzeme kullanarak en fazla yer sağlayacak şekilde inşa etmenin yolu duvarlarını altıgen yapmaktır. Diğer şekilleri düşündüğümüzde yuvarlak veya beşgen olursa aralarında depolanamayacak gereksiz boşluklar olacaktı. Üçgen veya kare şeklinde olsaydı eğer bu sefer de aralarında boşluklar olmayacaktı, ancak ürüne göre depo için kullanılan malzeme çok fazla olacaktı. Yani kısacası en ideal geometrik şekil her tarafı eşit halde altıgen petekle olur. Böylece en az malzeme kullanarak en fazla depolama yapabiliyorlar. Ayrıca bir başka şaşırtıcı yanı ise bal arılarında müthiş bir işbirliği vardır. Tamamlanmış bal peteğine baktığımızda sanki tek bir blok halinde örüldüğü gözlenir. Ancak arılar farklı noktalardan başlamasına rağmen kusursuz bir şekilde tamamlar. Ayrıca arılar petek örerken petek gözlerinin birbirlerine olan açılarını da hesaplayarak yaparlar. Sırt sırta bakan gözleri mutlaka yere doğru on üç derecelik açıda olur ki bu da daha sonraki petekte bulunacak balın akmamasını sağlar. En olağanüstü yönü ise arılar bütün bunları zifiri karanlıkta yapmasıdır. Bal arının en ilginç yönü ise kendi aralarında dans ederek anlaşıyorlar. Bir bal arısı bulunduğu yemek kaynağının konumunu ve kovana mesafesini yaptığı özel bir dans ile diğer arılara anlatır.
Ayrıca arılar bir çiçek özüne uğradıktan sonra oraya elektriksel bir alan bırakıyorlar. Bunun sebebi diğer arıların tekrar nektarı alınmış aynı çiçeğe uğrayarak zaman ve enerji kaybı yaşamaması için. Bal arılarının altı bacağı var. İki bitişik gözleri başlarının yanında, üç tekil gözleri ise başlarının üzerindedir. Bunun yanında iki çift kanatları, bir nektar keseleri ve bir de mideleri vardır. Bal arıları kanatlarını aklımızın alamayacağı kadar hızlı çarpıyorlar. Bir bal arısı saniyede iki yüz otuzdan fazla kanat çırpabiliyor. Bu sayede hem uçabiliyor hem de bulundukları kovanın ısısını düşürmek için adeta klima görevi yapıyor. Duyduğunuz vız sesi de bu hızla çarpılan kanatlardan çıkıyor diye biliyorduk. Ancak son araştırmalara göre arının tek kanadını koparsanız dahi aynı oranda sesler çıkardığı ve o seslerin bilinenin aksine arıların göğüslerinden geldiği keşfedilmiştir. Arılar bütün bu bilgileri sonradan edinmezler. Doğdukları andan itibaren ne yapacaklarını bilirler. Tabii ki de bütün bu kusursuz olayları arıların kendi akıllarınca yapamayacakları, arkasında sonsuz güç ve ilim sahibi yaratıcının varlığını kanıtlar. Ayrıca Allah arılar hakkında bilimin yeni yeni keşfettiği bir gerçeği de Kur'an'da bin dört yüz yıl önce haber vermiştir. Bilim ise daha geçtiğimiz yüzyılda arılar içinde erkek arıların sadece çiftleşme yaptığını, dişi arıların ise diğer bütün işleri çiçeklerden ve meyvelerden nektar toplama ve bal üretimi yaptığını keşfetmiştir. Oysa ki Kuran arılar hakkındaki bu detayı mucizevi bir şekilde bildirmiştir. Ayete geçmeden önce olayı daha iyi anlayabilmek için Arapça ile ilgili bir husustan bahsedelim. Arapçada diğer bazı dillerde olduğu gibi örneğin Fransızca'da kelimeler için feminen ve maskülen olarak nasıl ki ikiye ayrılıyorsa Arapçada da kelimeler müennes ve müzekker olarak cinsiyet bakımından ikiye ayrılıyor. Öyle ki bu ayrım insanda olduğu gibi fiiller içinde cinsiyet farkı kullanılır. Kur'an'da Nahl suresinin altmış sekiz ve altmış dokuzuncu ayetlerinde arılardan bahsedilirken arı için kullanılan nahl kelimesi hem erkek hem de dişi için aynı kullanılır. Bu kelimelerin ayrıca dişisi yoktur. Ancak Kuran arıya olan vahiy anlatırken ve arının yaptığı bütün eylemleri bildirirken fiilin dişilik formunu kullanmıştır. Rabbin bal arısına şöyle vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kuracakları kovanlardan kendine evler edin. Sonra meyvelerden hepsinden ye de Rabbinin sana kolay kıldığı yollara gir diye ilham etti. Onların karınlarından çeşitli renklerde şerbetler çıkar ki onda insanlar için bir şifa vardır. Aslında insan bütün bu anlatılanlardan sonra kendine şu soruyu sormalı. Nasıl oluyor da arının vücudundan son derece zehirli bir madde çıkarken yine aynı arıdan son derece şifalı olan bal çıkabiliyor? Sizce bütün bunlar tesadüf olabilir mi? Ayetin devamı ise şüphesiz bunda düşünen bir topluluk için büyük ibretler vardır.